Selam arkadaşlar. Bugün 9 Şubat 2025 Pazar akşamı. Sabah da bir yayın yapmıştım. Şu anda saat geç oldu. Hava hala soğuk ama tabii sabahki kadar değil. Sanırım bu hafta daha iyi olacak İstanbul'da havalar. Bugün konuşmak istediğim konu kendi kişisel web sitemde yaptığım bir konuyla ilgili aslında. Bundan önce blogumu emresokul.com adresinde benim web sitem var biliyorsunuz. Onu statik bir HTML ile yaptım. Açıkçası ChatGPT'yi kullandım. Ve tek söylediğim şey hani Bootstrap temasıyla bana işte şu şu içerikli, hatta içeriği belirttim hatırlamıyorum ama Bootstrap temalı hani bir şey yaptım. Ondan sonra birkaç revizyonla da ChatGPT ile zamanında yapmıştım. Bayağı da oluyor. GitHub Pages üzerinde de ücretsiz olarak uzun zamandır host ediliyor. Dediğim gibi emresokul.com alan adıyla ulaşılabiliyor. Bir de blogum vardı benim uzun zamandır. Uzun zamandır da wordpress.com üstündeydi. WordPress.com'u tercih etmemin sebebi tabii WordPress olması. Hani WordPress benim senelerdir var olan biliyorsunuz PHP altyapılı bir blog motoru. Ekstra seviyorum çünkü çok eskiden beri tanıyoruz. Açık kaynak. Bir de Automattic şirketiyle de benim nispeten bir münasebetim var Groups zamanından. Groups'la ilgilenmişlerdi. Groups'u satın almak istemişlerdi. O dönemde ben de onların bütün yönetimiyle vesaire tanışmıştım. O olmadı ama benim o şirkette ufak bir daha sonrasında bir hisse münasebetim de oldu. Dolayısıyla hani sevdiğim ve hani bu alanda bir noktadan sonra kazanan olacağını gördüğüm, hani publishing alanında yani online yayıncılık anlamında gördüğüm bir şirketti. Çünkü ekosistemi çok zengindi. Nitekim daha sonra kurduğum Research in Social Graph şirketindeki o Graph JS ürünü de pluginler yapmak üzere bir üründü. Çok güzel bir alan aslında bakarsınız o ama zor. O da gene hani publishing olduğu zaman çok zor oluyor. Çünkü monetize etmesi çok iyi ilişkilerin olması gerektiren, satış kaslarının olması gerektiren bir iş. Benim de çok güçlü olduğum bir alan değil açıkçası. Ama hani güzel bir ürün çıkarttık orada. Zaten nitekim daha sonra Rock Content firmasına biliyorsunuz satıldı. Onu yazmıştım. O üründe WordPress entegrasyonu vardı. WordPress'e blog vesaire, forum gibi ekstra özellikler, sosyal ağ ile ilgili o Groups'tan hatırladığımız özellikleri entegre etmeye yarayan bir özellik, bir şeyde araç setiydi. Geliştiricilere yönelik ama hani hem çok yüksek seviyeli geliştiricilere yönelik hem de daha düşük seviyeli. Yani low level ve high level, yani şu anlamda çok basit bir HTML copy paste ederek de, kopyalayıp yapıştırarak da bu özellikleri WordPress'inize ekleyebiliyorsunuz veya bir plugin'i Eklentiyi açarak da hani ekleyebiliyorsunuz. Ama daha gelişmiş özellikler yapmak isterseniz de API özellikleri olan bir üründü bu. Hala da aslında ürün. Çünkü şu anda açık kaynak olduğu için erişilebiliyor. GitHub üzerinde GraphJS yazarsınız bulunuyor. Hem yeni firma tarafından da var hem de eski şeyi olarak da. Bu aktif olarak geliştirilmiyor şu anda. Öyle bir ürün ama hala çalışır yani. Güzeldir. Güzel bir üründür. Bir takım şeyleri de çıktı. Hatta bizim konuştuğumuz firmalardan bir tanesinin yatırım yaptığını gördüm o firmaya. Güzel ürünler çıkıyor yani hani geliştirmede devam edilen bir alan ama dediğim gibi zor bir alan yani kolay bir alan değil. Hani oradan bir kısa zaman içinde öyle bir milyar dolarlık bir değer çıkacağını da düşünmüyorum açıkçası ama güzel işlerin yapılabildiği bir alan. Şimdi gelelim asıl konumuza. WordPress dedik. İşte ben orada WordPress'ten blogumda yeni bir ortama geçeyim dedim. Çünkü her ne kadar WordPress'i dediğim gibi sevsem de nasıl diyeyim çok aktif kullanmadığımı fark ettim. Özellikle Mastodon'dan sonra, Mastotürk sunucusundan sonra. Çünkü ben şu anda bütün içeriğimi daha kısa bir formatta genelde Mastodon'da paylaşıyorum. Nadiren hani blog paylaşımlarım oluyor. Çok uzun paylaşımlar yapasım geliyor. O zaman da 2-3 tweet'te zaten paylaşılıyor ya. Ya da yaparım ama hani WordPress'e ne kadar ihtiyaç var? Sonuçta ben de o yüzden hani dedim ki WordPress'ten çıkayım. Yani normal bir kullanıcı gibi hani şirketin hissedarı olarak değil de normal bir kullanıcı olarak davranayım ve öyle bir harekette bulunayım dedim. Zaten hani bu arada milyar dolar değerleri çıktıktan sonra WordPress, Automattic daha doğrusu, ki bence biraz tehlikeli şu anda o durum. Çünkü biliyorsunuz WordPress Engine'de de bir aralarında bir problem yaşandı geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz aylarda. Yani ekosistemle de biraz hafif problemleri var, sürtüşmeleri var. Çünkü tahminim, yani dışarıdan bir göz olarak söylüyorum bunu, şirketin gelir yaratmakta kolay bir iş değil yani subscription, o abonelik işi. Ve büyük ihtimalle bu USAID kısmaları falan WordPress'e de Automattic'e de etkileyecektir. Çünkü oradan çok müşteriler olduğunu tahmin edebiliyorum. Non-profitler vesaire. Çoğu şimdi artık musluklar kapanıyor. Muhtemelen o da birçok kredi kartının expired ve şey olarak hani dönmesine sebep olacaktır yakın zamanda. Her neyse. Ama sonuçta Automattic'le ilgilenecek tabii ki hala çok şirketler var. Zaten ben de hala ufak da olsa bir şeyim var. Listem var. Neyse. Oradaki durum şu.
Yani oradan nasıl çıkış yaparım diye düşündüm. Jekyll, yani uzun zamandır bildiğimiz bir statik içerik blog üreticisiydi o. Statik içerik üreticileriyle zaten uzun zamandır ilgiliyim. Next.js, Netlify vesaire gibi, Hugo CMS olsun bunlarla. Ama Jekyll bunların en tabii popüler olanı. Popüler olanı demeyeyim ama en çok kullanılan Ruby ile yazılmış olması biraz negatif. Hoş, Mastodon da Ruby ile yazılmış durumda ama çok pratik olması çok güzel ve hani GitHub'ın direkt destekliyor olması çok iyi bir özelliği. Oraya çok kolay bir şekilde, zor çünkü Jekyll'in kendi içinde bir Jekyll import diye bir script'i var. O script'te WordPress içeriklerini de şey yapmanız mümkün. WordPress'i export etmiştim zaten web sitesinden wordpress.com'dan oradaki blogumu. Onu da import ettim Jekyll'e o şeyle. Bana bir içerik oluşturdu. Sonra da onu çok azıcık bir proses ederek, işleyerek ardından da şeye geçirdim. Ne derler? Bir GitHub'ıma geçirdim. Yani GitHub'ımda MyBlog adında yeni bir repository yaptım. Repertuar yaptım ve şu anda oradan Jekyll üzerinden yayında. Hem GitHub'da olduğu için, açık kaynak olduğu için github.com/esokulu/myblog adresinden görebilirsiniz içeriğini. Hem de emresokulu.com/myblog'dan da üretilmiş haline görebilirsiniz. Yine ne kadar az içerik olduğunu görebilirsiniz yani. Bundan sonra da statik içerik kendim Markdown dilini kullanarak yazarak bloglarıma oldukça oraya yazarım. Ama dediğim gibi çok kullanmıyorum. Zaten Mastodon Türk'ü daha çok kullanıyorum. Mastodon'u daha çok kullanıyorum. Bu aralar gerçekten bence çok eğlenceli Mastodon'da çünkü kafanızı estikçe yazabiliyorsunuz. Yani ben o şekilde kullanıyorum biliyorsunuz. Bazen çok saçma sapan şeyler de yaptığım oluyor. Farkındayım ama çok eğlenceli. Twitter gibi bir nevi. İkisi de kullanıyorum. Ama tabii Mastodon'da daha rahatım. Daha az takipçim olduğu için orada. Öbüründe bayağı takipçim vardı. Var. Hala da var. O yüzden bu daha rahat kendimi ifade edebildiğim bir ortam. Daha nasıl İngilizce tabirle silly, hani aptalca <laughs> davranışlarda bulunabildiğim bir ortam. O yüzden orayı daha çok seviyorum Mastodon'u. Ve orada aktif olmaya yani Allah ömür verdikçe diyelim devam edeceğim. Durum budur. Herkese de öneririm. Yani WordPress eğer içerik özellikleri, pluginleriyle kullanmıyorsunuz, şablonunu çok aktif kullanmıyorsunuz. Öyle yanda bir şeyiniz varsa, hani blogunuz varsa nadiren kullandığınız. Jekyll zaten çok iyi bir örnek. GitHub'da da ücretsiz olarak host edebiliyorsunuz.
Geçiş çok kolay. ChatGPT zaten her şeyi çok kolay yapıyor. Hani ufak bir işleme, proses yapacaksanız da kafayı yorup 2 saat dokümantasyonları araştırmak zorunda değilsiniz. ChatGPT'ye yazıyorsunuz, hop size ihtiyacınız olan şeyi çıkartıyor. Genel olarak zaten kreatif süreçler öyle. Çünkü şu anda müzik jenere etmekte de ilgili çok fazla fırsat var. Video jenere etmekle ilgili Sora var, OpenAI'nin biliyorsunuz. ChatGPT var vesaire. Yani her şey inanılmaz şu anda kreatif süreçler için kolaylaşmış vaziyette. O yüzden öneririm. Boşuna para ödemeyin. Kendinize iyi bakın.